Ayrıca bitki e, türü çeşitliliği hatırı sayılır bir noktada Validebağ Korusu'nda. yirmi beş farklı ağaç ve çalı türünden dört bin civarında bitkinin olduğu sayı olarak e, bundan önceki yapılan çalışmalar ortaya koymuş. iki yüz civarında otsu bitki türünün olduğu e, ortaya konulmuş ki aslında otuz beş hektar çok büyük bir alan değil. Böyle küçük bir alanda bu kadar farklı türden bitkilerin yer alması. Bununla birlikte tabii ki sadece bitkiler değil, işte kuşlar, sürüngenler, memeliler gibi, e, hatta amfibiler gibi bazı e, canlı türlerinin, hayvan türlerinin bulunması Validebağ'ı aslında İstanbul gibi çok büyük bir metropolde e, bulunmasına hiç alışık olmadığımız bir zenginliğin bulunması e, gibi bir değer ortaya çıkarıyor. Validebağ'ın değerini ortaya çıkarıyor. O nedenle de çok hassas hareket edilmesi gereken bir ekosistem burası. Yani böyle günlük planlarla, günlük, günübirlik hedeflerle Validebağ'a mutlaka müdahale etmek isteyenler olabilir. Yani müdahale istekleri olabilir ki oluyor da nihayetinde. Ama Validebağ'a böyle yaklaşılmaması lazım. Validebağ, tabii Validebağ'ın içerisinde kültürel değerler de var. Kasırlar var, av köşkü var. Ee, işte daha yakın tarihe gelirsek işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın tesisleri var burada, sanatoryumlar var, preventoryumlar var, her ne kadar aktif olmasa da. Bunlar da ayrıca bir, bir taraftan yani doğalla birlikte kültürel değerlerin de bir arada bulunduğu bir alan ve kentin göbeğinde. Dolayısıyla bu alanda herhangi bir şeye karar vermeden, herhangi bir şey yapmaya karar vermeden önce çok çok uzun düşünmek ve çok hassas davranmak gerekiyor.